Hadi bakalım rambo iş içeğine de git artık, git biraz uyuyayım. Dün bütün gece yollardaydım ya, gözüme uyku girmedi vallahi. Tamam Zeynep abla, ha bu arada mektup için sağ ol. Önemli de sen hele bir sevdiğine kavuş, o yeter bize. Sen de Zeynep abla, sen de Mimol abime kavuş, o da bize yeter. Hı. Abla. Kim geliyor? O geliyor, o geliyor! Ama, Memal'e mi geliyor? Hayır, Melek geliyor, Melek! Melek geliyor! Ne, Melek mi geliyor? Aa! Melek bu demek ki! Hııı! Rambo, dur beni bekle! <laughs> Merhaba Berk! Merhaba Bebek! Ne? Aman, hep karıştırıyorum, hep karıştırıyorum, hep karıştırıyorum, hep karıştırıyorum, hep karıştırıyorum! Tamam, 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 ben seni demek istediğini anladım. Çok sağ ol Melek, tam zamanında anladın yani, kafam çok acımaya başlamıştı çünkü. Rambo beni bekle, Rambo! Rambo? <laughs> Merhaba, Rambo mu? Rambo. <laughs> Sen benim diğer adamın Rambo olduğunu bilmiyorsun değil mi? Yok ama öğrenmiş oldum. Ama yalnızca iş arkadaşlarım Rambo derler bana. Öyle deriz. ...bana Memur abi taktı bu adı... ...onun gibi şey edeyim diye... Aa, ...anladım... ...görünüşü olarak pek benzemesem de... ...karakter ve cesaret açısından... ...benim Rambo'nun bir kopyası olduğunu Tabii. söyler Memur Abim abi... ...ne kadar güzel... ...ya biz pek mi severiz Rambo belki... ...çok iyi çocuktur... ...akıllıdır, terbiyelidir... ...çalışkandır... ...sonra anasının sözünden de hiç çıkmaz... ...neyse ben de çıkayım artık... ...hoşçakalın, tabi hoşçakal, hoşçakal. hoşçakal. ...verdin mi mektubu, verdin mi... <laughs> Nerede mi? Tüh ya ben de ne yuttum diyorum seni abla ya. Yani Rambo pes yani ya. Hı, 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 hı. Sence ben koşup vermeli miyim mektubu? Koş ne duruyor? Boşuna mı yazdık biz o mektubu? Hı, hı. Melek! Dur bir dakika sana bir şey söyleyeceğim Melek. Efendim Berk'cim. Berk'cim mi? Aa, aa postacı. Affedersiniz daire onda kim oturuyor acaba? Biz oturuyoruz. Birileri sizin posta kutunuzun kilidini kırmış galiba. Birileri bizim posta kutusunun kilidini mi kırmış? Daha sonra inip bir bakın isterseniz. Allah Allah! Durup dururken kim kırar ki bizim posta Hayret. kutusunun kilidini? Meraklı bir komşu olabilir mesela. Hadi postacı hadi! Şuraya bak! Elin kolun mektup dolu, hala burada dolaşıyorsun sen be! Bana bak! Akşam akşam beni seni tutturmak zorunda bırakma! Tamam tamam, yo, ben yo, gidiyorum. Yo. Ha az kalsın unutuyordum. Yine ne var postacı? Yine ne var? Bu mektup size geldi. Ne zamandır beklediğiniz mektup nihayet geldi işte. Hadi canım hadi tamam. Hadi oldu. Hadi git buradan artık hadi. Tamam gidiyorum. Yalvarsan da kalmam zaten burada. Hadi iyi günler. <laughs> hadi Berk ne söyleyeceksen söyle bir an önce de ben de eve gideyim. Yarın sınavım var. sabah kadar ders çalışmam lazım. <laughs> Sana bir şey vermek istiyorum Melek. Bana bir şey mi vermek istiyorsun? <laughs> Allah'ım kalbim duracak ya. <laughs> Sana olan işlerimi kısa bir özeti olarak yani. Ne? İşte burada melek. E, hemen burada okumak zorunda değilsin yani. Görüşlerini daha sonra da bildirebilirsin bana. Yok. En iyisi sıcağı sıcağına burada okuyayım ben. Acı ya. Tüh be. Sen bilirsin ne yapalım. Allah'ım sen İnanmıyorum Berk. Bu harika bir <laughs> haber. Ha? C ciddi mi söylüyorsun? Yani sen de beni mi seviyorsun Melek? Ne saçmalıyorsun Berk? Ya az önce harika bir haber dedin ya Melek. Dur dur bir dinle şunu bak. Sayın Berk Topat. Size polis akademisi sınavlarından... ...geçer başarı notu aldığınızı... ...ve polis akademisine kabul edildiğinizi... ...bildirmekten sevinç ve gurur duyuyoruz. Aman Allah'ım. <laughs> Nasıl buldun son yazdığım şiiri? Berk! Ne şiiri Berk? Berk tebrik ederim seni. Sen yazdığın şiir değil bu oğlum. Bak postacının getirdiği mektup. Oku bakayım, oku bakayım. Sayın Berk Topaç, size polis akademisi... Geçer başarı notu aldığınızı sevinerek bildiriniz. Allah! Bir bir tane. Bunu bir rüya olmadığına emin olmalı. Ne? Yeni bab. Bana bir tane çakar mısın? Ne? E i̇şte sen de olur. Cimcim. Bu olabilir herhalde. Oh! <laughs> Allah rüya değil. Ya. Bir tane şey rüya değil. Rambo? Rambo? <laughs> <laughs> <Tembo>. Berk? <laughs> ah, Berk! <laughs> Berk. <laughs> bayıldı! kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.